Merhaba sevgili kovalar. İkinci yeni tarottasınız, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz, saatiniz, sağlığınız yerindedir. Bakalım kartlar ne söyleyecek? 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Bu bir genel açılım. Bütün kovalar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza bakabilirsiniz. Ve bir hatırlatma daha. Özel açılım yapıyor muyum diye soranlarınız oluyor. Evet, yapıyorum. Eğer ilgileniyorsanız ikinci yeni tarot adresi Instagram adresine gidip oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Pardon. Evet. Yakın geçmişiniz değnek kralı, adalet kartı, asılı adam, şu anki durum tılsım onlusu, kupa üçlüsü, starsın, kendi enerjinizde ölüm, kılıç dokuzlusu ve büyücü. Kendi enerjinize baktığımda işimizin aslında hem zor hem kolay olduğunu görüyorum. Zor, sizin açınızdan bir şeylere veda etmenin zorluğu belki karşınızda duruyor. Ama yepyeni başlangıçlarınız var. Siz de bunu pekala biliyorsunuz ve bu yeni başlangıçlara ve bitişlere aslında bile isteye gidiyorsunuz. Yakın geçmişe şimdi dönelim. Yakın geçmişi ortada bir büyük arkana, sağda bir büyük arkana, solda bir kort kartıyla açtınız. Değnek kralı heyecanlı kraldır. Hedefinde ne varsa ona gitmek için planını, projesini yapmış. Ama her şeyden önemlisi, plandan, projeden daha önemlisi müthiş bir istekle bir şeye gitmek isteyen bir kral. Onun genelde ben kartların şekillerine, şemallerine pek dikkat etmem ama bazen çağırırlar. Sırtının dönük olması, şurada olan bitene dönük olması, şuradaki olayın şu bitişle bağlantılı olduğunu gösteriyor. Artık hayatında bir dönemi artık sırtını çevirmiş durumda ve diğer tarafa doğru bakıyor ve bir planlayış içerisinde. Yakın geçmiş 5 yıl öncenin enerjisi, 2 yıl öncenin enerjisi, belki de dünün enerjisi. Şuraya baktığımızda temeli sağlam bir birliktelik, bir aile birlikteliği, bir iş birlikteliği olabilir. Ortasında flörtleşmeler, oyunlar, belki birden fazla kişinin içerisinde olduğu bir entrika demeyeyim ama böyle bir hafif kaçamaklar. Sağ tarafta da sizin kartınız, ideallerinden ödün vermeyen bir kart. Hadi bakalım. Göreceğiz neye çıkacak bunun sonucu. Değnek kralı niye burada? Kılıç ikilisi, tılsım kralı ve star kartı buradaki kart ve üzerine tılsım kralı geldi. Neyin üzerine? Değnek kralı. Şimdi ben değnek kralını açıklarken demiştim ya size, hani plan projesini yapmış bir kral. Plandan projeden çok hevesiyle ön plandadır. Şimdi o plan proje konusunda lider olan kralı da aldınız. Bir konu hakkında karar verilmiş arkadaşlar. Ve hakikaten şeysiniz, ideallerinizin peşinden gitmeye hazırsınız. Adalet, tılsım üçlüsü, kılıçası ve kupa dörtlüsü. Duygusal anlamda beni tatmin etmeyen hiçbir şeyin içerisinde yokum. Ama önemli olan şu, mantığınız aslında sürekli duyguya eşlik ediyor.
Duygusal anlamdaki memnuniyetsizliğiniz de biraz aslında sıkılmaktan kaynaklanıyor. Yani canım, cicim, böceğim, aşkım şeklinde mış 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 bir aşk peşinde olmanızdan değil de durağan giden hayatınızdan artık sıkılmışa benziyorsunuz ve kafa kafaya vererek birileriyle bir çözüm arayışına girmişe benziyorsunuz. Asılı adam, değnek dokuzu, kılıç üçlüsü ve ay kartı. Evet, sıkılganlık, durağanlık ki asılı adam bunu en iyi anlatan karttır. Bundan çıkabilmek için bir yol arayışı. Ama bunu nasıl yapacaksınız? Bir ayrılık gerektiriyorsa bu ayrılığı nasıl yapacaksınız? Ama belli ki orada önünüzde bir engel var. Sizin tek başınıza halledemeyeceğiniz, diğerlerinin işin içerisinde olduğu bir engellenme durumu. Peki, gelelim şu anki duruma. Tılsım onlusu bize neyi anlatıyor? Kılıç Prensi, Tılsım Dokuzlusu ve Kupa Kralı. O bize bir bütünlükten, maddi anlamda doygunluk veren bir birliktelikten kurtulup kendi kanatlarınızla uçmak istediğinizin habercisi. Ve şimdi işte o duygusal kartı da aldınız. Değnek Kralı, Tılsım Kralı'nın ardından Kupa Kralı da geldi. Bu krallar eğer sizseniz Şam'da kaysı. Neden? Çünkü her üç tarafınızı da geliştirdiğiniz anlamına geliyor. Pratik tarafınız var, düşünsel tarafınız, ha o Kılıç Kralı gelmedi, o belki gelir. Pratik tarafınız var, maddi anlamda hakikaten doygun bir dönemde olabilirsiniz. Hayata inanılmaz bir hevesle yaklaşıyorsunuz ve duygusal anlamda da olgunlaşmış bir meskülen enerjiyi taşıyorsunuz. Kadın veya erkek fark etmez. Kupa üçlüsü, değnek ası, kılıç yedilisi ve yıkılan kule. Valla saklanan gizlenen bir şeyler varsa artık yani onların saklanmasının çok da mümkün olmadığı anlamına geliyor. Yolun sonuna gelinmiş durumda arkadaşlar. Bir maskelenme durumu varsa, memnun olmadığınız bir işin içerisindeyseniz, bir ilişkinin içerisindeyseniz ve şu ana kadar hakikaten memnunmuş gibi yapmak zorunda kaldıysanız, yıkılan kule diyor ki artık bu dönemin sonuna geldik. Senin için de belirsizlik bitecek, hayatın içinde bitecek, karşı taraflar için de bitecek. Ama bu bitişten bence siz çok da böyle şoka uğramış şekilde falan ayrılmayacaksınız. Siz bile isteye aslında bu aniliği de bekliyorsunuz. Yani sanki bir şey çıksın da artık son noktayı koysun, benim yapamadığımı bir şeyler yapsın modundasınız. Ama bence bunu siz de istiyorsunuz. Star kartının üzerine kupa dokuzusu, asılı adam ve tılsım beşlisi geldi. Asılı adam yukarıdaydı. İşte bu anilikle birlikte dedik ya az önce yıkılan kuleye bakarak, anilikler artık maskeleri, takılan maskeleri, memnuniyetsizlikleri, yolunda gitmeyen işleri bitirecek. Her şeyi yoluna sokmaya odaklı olarak hareket edecek. Bunu düşündükçe bir şeylerin artık istediğiniz doğrultuda, sizin hedefleriniz doğrultusunda gerçekleştiğini düşündükçe özellikle pasif enerjiden Çıkacağınızı hayal ettikçe mutlu oluyorsunuz. Peki, gelelim şimdi kendi enerjinize. Burada anlattıklarım belki de diyorsunuzdur ki ya hayatımdaki insanı anlatıyorsun. Benim enerjim çok da değil. İlgilendiğim kişinin enerjisi olabilir efendim. Kendinize göre yorumlayın. Ölüm kartı. Siz neyi bitiriyorsunuz? Sorum çok kesin. Savaş arabası, tılsım onlusu ve değnek üçlüsü kartı. O şurada bir planlayıştan hep bahsettik ya, bir yavaşlık, ne olacak, ne bitecek. Artık o yavaşlığı bitirmek istiyorsunuz ve kesin kes tılsım onlusunu tekrar ifade ediyor. Tekrar edeceğim. Sağlam bir birliktelik, uzun yıllara dayanan bir birliktelik, iş birlikteliği olabilir, romantik bir birliktelik olabilir. Sanırım artık burada birileri kendi kanatlarıyla uçmaya başlayacak. Kılıç dokuzlusu, Kılıç Kraliçesi, Aziz kartı, Kupa yedilisi. Kılıç Kralı gelmedi ama feminen tarafı Kılıç Kraliçesi geldi. Bu bitiş eğer biraz kanlı bir bitiş olacaksa, ne demek bu? Kimsenin tabii kan akıttığı yok ama biraz sinirler gerilebilir. Bu da sizi strese sokuyor olabilir. O planlayış sürecinde tereyağından nasıl kıl çekerim gibi ince hesaplar yapıyor olabilirsiniz. Yani kimseyi kırmadan, dökmeden, gerilmeden, seçenekleri, opsiyonları düşünerek. Büyücüyle neye başlıyorsunuz? Son hüküm, Kupa Şövalyesi, Tılsım Prensi. Kendi kanatlarınızla uçarken neden olmasın yanıma da romantik bir partner alabilir miyim sorusunu soruyorsunuz. Bunu küçük adımlarla yapacaksınız. Aranızda yaş farkı olan birisi olabilir. Zaten çoktan gönlünüzü bir şekilde kaptırmaya başladığınız. Ama burada geleceği parlak olan bir romantizm var. Bunu da neye dayanarak söylüyorum? Güneş kartına dayanarak söylüyorum. Onun üzerine de şimdi 3 kart alalım. Tavsiye niteliğinde bitirelim. Kovalar, kupa ikilisi, değnek şövalyesi, kupası. Yolunuz açık olsun. Çok güzel bir aşk. Belki seyahat gerektiriyordur. Belki iletişim gerektiriyordur. Aranızda mesafeler olabilir. Henüz böyle flörtleşme aşamasındaysanız çok sık bir araya gelemiyor olabilirsiniz. Ne olursa olsun müthiş bir çekim var. Müthiş bir mutluluk var. Beni haberdar edin. İmrendim açıkçası. Sevgiler, yorum bırakın, beğenin, paylaşın, abone olun. Bay bay.